Ben voleybola başladığımda hani Eczacıbaşı gibi bir kulüpte oynayacağımı hiç düşünmemiştim.
Hande Baladın çapraza döndü. Sayıyı aldı Hande. Sayı Hande Baladın. Oyuna girdi, sayısını aldı. Çok iyi noktaya hücum etti Hande Baladın. Hande Baladın. Hande'den bir sayı daha.
Bir plase bıraktı Hande Baladın.
Hande ve Hande sayıyı bitiriyor.
Voleybol dünyasında büyük bir transfer haberi geldi. Eczacıbaşı Dynavit forması giyen milli voleybolcu Hande Baladın, Fenerbahçe Medicana ile anlaştı. Voleybol dünyasında büyük bir transfer haberi geldi. Eczacıbaşı Dynavit forması giyen milli voleybolcu Hande Baladın, Fenerbahçe Medicana ile anlaştı. Vodafone Sultanlar Ligi'nin en başarılı oyuncularından biri olan Hande Baladın, sezon sonunda sözleşmesinin bitmesiyle birlikte Sarı Lacivertli ekiple yeni bir sayfa açmaya hazırlanıyor. Fenerbahçe Medicana, bu transferle kadrosunu güçlendirerek yeni sezonda şampiyonluk hedefini bir adım daha öne çekmeyi planlıyor. Vodafone Sultanlar Ligi'nin en başarılı oyuncularından biri olan Hande Baladın, sezon sonunda sözleşmesinin bitmesiyle birlikte Sarı Lacivertli ekiple yeni bir sayfa açmaya hazırlanıyor. Fenerbahçe Medicana, bu transferle kadrosunu güçlendirerek yeni sezonda şampiyonluk hedefini bir adım daha öne çekmeyi planlıyor. Hande Baladın'ın transferi, Fenerbahçe'nin yeni sezon için yaptığı planlamaların bir parçası olarak görülüyor. Takımın, yıldız oyuncuyu kadrosuna katmak için uzun süredir çalıştığı ve transferin son aşamasına geldiği bilgileri, çeşitli medya kaynaklarında yer aldı. Ancak, resmi sözleşme detayları ve transfer ücreti gibi bilgiler henüz açıklanmadı. Hande Baladın'ın transferi, Fenerbahçe'nin yeni sezon için yaptığı planlamaların bir parçası olarak görülüyor. Takımın, yıldız oyuncuyu kadrosuna katmak için uzun süredir çalıştığı ve transferin son aşamasına geldiği bilgileri, çeşitli medya kaynaklarında yer aldı. Ancak, resmi sözleşme detayları ve transfer ücreti gibi bilgiler henüz açıklanmadı. 1 Eylül 1997 doğumlu Hande Baladın, Eczacıbaşı'nın altyapısından yetişmiş ve uzun yıllar bu takımın formasını giymişti. Milli takımda da önemli başarılar elde eden Baladın, Türkiye Kadın Milli Voleybol takımının vazgeçilmez oyuncularından biri olarak tanınıyor.